Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Arayan soran?
Listeyi masanıza bıraktım.
Teşekkürler.
Can Bey imzalayacakmış bunları.
Tamam, bırak oraya.
Bu arada seni tebrik ederim.
Niçin?
Kendini kutlamaya davet ettirmişsin. Vallahi helal olsun. Nasıl başardın?
Ne kutlaması ya? Ne diyorsun sen?
Gerçekten haberin yok mu? Barış Bey Kanada'ya yapılan satışın kutlaması için bir yemek veriyor. Sen de davetliymişsin.
Hadi canım.
Her şeyi ben düzenliyorum. Senin adın da vardı.
Can Bey bana bir şey söylemedi.
Bilmem artık. Belki de sürpriz yapmak istemiştir. Neyse sen yine bilmemiş ol. Nasıl olsa söyler o sana.
Bunlar da var imzalanacak.
Tamam.
Barış Bey'in sekreteri bir kutlamadan bahsetti.
Aa, Kanada olayıyla ilgili evet. Sen de geliyorsun.
Çok teşekkür ederim ama ben gelmeyeyim.
Neden?
Banu Hanım benim bulunduğum ortamlarda huzursuz oluyor. Kimseyi rahatsız etmeyeyim.
Asıl ben onun sana karşı tavrından rahatsız oluyorum. Benim davetlimsin. Geliyorsun. İtiraz istemem.
Peki. Siz nasıl isterseniz.
Pardon birader. Tamam. Onlar nereye yerleştireceklerini zaten biliyorlar. Eyvallah. Ben resimlerini de verdim mekanın. Yani bir sıkıntı yok. Ha. Ulan tamam bin defa söyledim biz de sana anladık dedik. Eyvallah. Tamam ben dönüyorum akşama konuşuruz. Hadi ulan kapat telefonu hadi.
Turnuva ertelenmiş.
Ha, biliyorum ya. Şimdi demin Güney'le konuştum.
Ben odamı boşalttım. Birkaç işim var halledeyim. Akşam 5 uçağıyla döneceğim.
Ben de seninle geliyorum.
Tamam.
Tamam, hazırlanayım geliyorum şimdi.
Tamam.
Hoş geldiniz Tülay Bey. Hoş bulduk. Buyurun. Özür dilerim, beklettim.
Önemli değil. Ben de yeni geldim zaten.
Gündüz gözüyle daha da güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Ne haber?
İyidir.
Ne oldu dün akşam problem çıktı mı babanla?
Ay yok. Televizyona dalmışlardı.
Ha iyi, iyi sevindim. Vaktin var değil mi? Öğleden sonra da senin için boşalttım.
Ben aslında buraya gelmeden önce çok kararsız kaldım. Yani dün gece bir sürü şey konuştuk ama
Evet.
evli olup olmadığını sormadım.
<clears throat> Değilim.
İyi o zaman. Yani öbür türlü benim için ters olurdu. Yani baştan söylemek istedim.
Hiçbir terslik yok. Merak etme.
Tekrar hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim.
İşleminiz tamamdır beyefendi.
Eyvallah, sağ ol. Hadi kolay gelsin herkese.
Sağ olun.
Çok memnun oldum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Daha vakit var. Alanda bekleyeceğimize burada bekleyelim.
Ne oldu, Simay'la konuştun mu?
Konuştum. Anlattım durumu. Problem yok yani.
İnanmadı tabii.
Vallahi ben söyleyeceğimi söyledim.
Çok huzursuzum. Ya biliyordum böyle olacağını. Düşünmek istemedim olacaklar ama oldu işte. Ne yapacağız?
Merak etme, bir şey olduğu yok. Sıkıntı yok. Sen uykusuzsun çok.
Sen uyuyabildin mi hiç? Cemre'yi aradın mı sen?
Aradım ama çok konuşamadım. Öyle ayaküstü bir sohbet oldu. İşe gidiyordu.
Erken konuştunuz o zaman.
Sazı soramadım ama.
Ben çıkana kadar biraz gözlerimi kapatacağım.
Yarından 2 gün sonra dönüyorum. Döndükten sonra bir toplantı yaparız. Evet. Hayır, Mart'ın sonunda İzlanda'da olacağız. Hı hı. Çok memnun olurum. Görüşürüz tabii. Ben de görüşmek üzere. Özür dilerim.
Rica ederim. Çok seyahat ediyor musun?
Yani evet. Yılın 4 ayında sürekli hareket halindeyim herhalde.
Hı. Değişiklik güzel.
Sen tekrar çalışmaya başlayacak mısın?
Hayır. Çalışmaktan hoşlanmıyorum. Yani belki okulu bitirmeye çalışacağım bu arada.
Evet, bence de okul bitmeli.
Bilmiyorum. Yani daha işten yeni ayrıldım. Biraz kafamı toplamaya ihtiyacım var.
Aslında iyi ki işten ayrıldın. Efkarlandın. İçmek istedin. Ve ben de seni tanımış oldum bu sayede. Çok güzel gözlerin var.
Sadece gözlerim mi? Dün dudaklarıma da iltifat ediyordun.
Sen yaman bir şeysin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.